BlueGamingTR'dan herkese merhaba, ben Seymen. Survivor 6. bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi 6. bölüme geldik. Ya bu su nereden akıyorsa kesin Diamond'a gidiyordur. Allah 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 Allah. Minecraft fiziği de bir yana. Nazar değdi beyler. Kaçıncı kattayız? Lava genellikle 9. katlarda mı ne çıkıyordu ya? 15, 9, Diamond aynı. Lav nerede varsa Diamond kesin oradadır. Kesin Notch demiş ki Diamond, lav neredeyse Diamond da orada olsun demiş. Kesin oyuncular da demiştir ki niye orada duruyor? Hepimizi öldürmek istiyormuş kesin Notch falan. Şu altını da alalım. Cahil kalmayak. Şimdi birazcık aşağı insek ne olur? Şimdi ben kesin bir şey yaparım. Ki yapacağım. Lav bulacağım. Ama benim yana demir yok. Niye? Ya of aga be. Neyse ya, çıkartırız şuradan 2-3 demir. Neyse, yanımızda zaten bir workbench'in olması gerekiyordu. Buraya workbench. Buraya furnace. Yukarıda 2-3 tane olması gerekiyordu. Onları alacağım ben. Ya şuna bak ya. Kendim zengin zannettim. Demir almayı unuttum yanıma. Ne cahilim lan. Ha, hatırlıyorum. 3. bölümde sonlandırdığım şeyi almamıştım. İyi ki de almamışım lan. Kaç oldu? 2, 3 yeter. Aldı. Evet aldık. Devam edelim. Gidelim şimdi. <laughs> Bu demirleri güzelce bir pişirelim. Oh yes. Sonra bok var. Bok, ben ona bok <laughs> diyorum. Çok benzetiyorum bazen. Ya benim kömür lazım ya. Ya var artık yanıma kömür almadan gitmeyeceğim. Onu anladım.
Ay, kömür ihtiyacımız çok oluyor kömürle madenlerde ya. Artık yanıma alacağım 4 tane eşya var. Odun, taş, yemek, hatta 5 oldu ya. Ne? Dur. Yemek, ayrıyetten yeni bir artı bir pickaxe kazma. 2 oldu. 3 odun, 4 yiyecek, 5 de torch. Aynen böyle. Ya habibi. Neyse biz kazalım. Ya kesin lavaya düşeceğim gibi bir hissim var. Nazar değecek bana. Ha, redstone bulduk. Hiç yoktan iyidir. Redstone topluyorum ama soranlarınız olacak. Redstone'dan ne anlıyorsun? Hiçbir şey. Net hiçbir şey. Ya var ya. Abi ilk Minecraft oynadığımda bedrock kazmaya çalışıyordum böyle. <laughs> Ne geri zekalıydım. <laughs> Ya var ya ben bu lavayı bulamayacağım ha. Kesin bulamayacağım. Ya of abi ya. <laughs> Ya hay Allah'ım. En iyisi böyle olmayacak. Ben videoyu yine de sonlandırayım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ben hemen.